Osman Diyadin. Hadi rüyanızda Erdoğan gitti diyelim. Ne yazık ki Türkiye'yi bölmek isteyen ne kadar hain varsa bir parçası gibi bu ittifakı destekliyor. En acısı alan razı veren razı. Fakat son sözü söyleyecek olan bu millet bu oyunu görüyor. Türkiye'de muhalefet ne yapmak istiyor? Halka ne vaat ediyorlar? Anlayan var mı? Sürekli felaket edebiyatı. Mesela hadi rüyanızda başardınız da Tayyip Erdoğan gitti, siz geldiniz diyelim. Vaatlerinizi bıraktık. Çünkü öyle bir derdiniz yok. Pardon, en büyük icraatınız olan tehdit de üzerinize yok. Hakkınızı teslim edelim. Peki iktidara geldiğiniz zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Cumhur İttifakı desteğiyle yapılan ve devam eden projeler için ne düşünüyorsunuz? Kemal Bey, Meral Hanım, ne düşünüyorsunuz? Sakın billboardlarda süslediğiniz Ömer'in adaleti demeyin. Şehit ailesinin bacısına küfür etme özgürlüğü Ömer'in adaleti mi diye sorar şehitler. Ömer'in adaleti kim, siz kim? Hazreti Ömer'in yolundan gittiklerini söyleyenler önce şu sözünden ders alsın. Ne diyor Hazreti Ömer? İnsanlığın şerefi aklıyla, asaleti diniyle, şahsiyeti ahlakıyladır. Maskeler iyice düşmüştür. Türkiye'yi bölmek isteyen ne kadar hain varsa umudu bu ittifak. Ne kadar terör örgütü varsa hepsi umudunu bu ittifaka bağlamış ve bu ittifakı destekliyor. En acısı alan razı, veren razı yol almaya çalışıyorlar. Neyse soralım. Mesela bir gün dahi takdir etmediğiniz, hatta bazılarınızın eleştirdiği, dünyanın hayran olduğu İHA ve SİHA gibi milli savunma sanayi üretimine devam edecek misiniz? Mertçe cevap verin. Bakın Yunanistan dün ne demiş? Türkiye'nin masrafsız kaldırdığı SİHA'lar için F on altılara milyon dolarlar ödüyoruz. Mesela Akdeniz'deki sondaj çalışmalarına ve Karadeniz'de bulunan doğal gaz kaynağı için sondaj çalışmalarına devam edecek misiniz? Bu nasıl soru demeyin. Bir gün dahi takdir etmediniz. Hatta rahatsız oldunuz. Yalan mı? Mesela yine bir gün dahi takdir etmediğiniz, hatta eleştirdiğiniz devletimizin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üzerindeki yüzde yüz yerli ve milli politikalarına devam edecek misiniz? Etmeyecek misiniz? Hani Akıncı'nın Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybetmesine çok çok üzülmüştünüz ya. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türk Dünyası ile Türk Devletleri Teşkilatı adı altında Türk Birliği'ni inşa etme çalışmalarına devam edecek misiniz? Böylesine muhteşem bir buluşma için tek kelime söylememeniz nedendir? En garibi ise sözde Türk milliyetçileri tarafından kurulan İyi Parti'deki yöneticiler, sözüm size.
Dilinizi mi yuttunuz? Siz yuttunuz ama bakın Japon yutmadı. Gazeteci Nikkei Asya diyor ki, Türk dünyası yeni küresel düzende söz istiyor. Erdoğan liderliğindeki blok, Orta Asya'da Çin ve Rusya ile nüfus mücadelesi veriyor. Üzülmeyin canım, aksakallıların bilgesidir Devlet Bey. Mesela Kahraman Mehmetçiğin, jandarmanın, emniyet güçlerinin, korucuların, komandoların terörle mücadeledeki kararlılığını aynı heyecanla sürdürecek misiniz? Sınır ötesi operasyonları durduracak mısınız? Tezkereye hayır dediniz ya. Mesela bu antidemokratik faşizan bir tutum diye devletin terörle mücadele kapsamı içinde olan Doğu ve Güneydoğu'da P K K'nın emrinde oldukları için görevden alınan belediye başkanlarına sahip çıkmıştınız ya. Onları görevlerine iade edecek misiniz? Mesela FETÖ ile mücadele kapsamında iktidarın bugünkü tavizsiz duruşunu sürdürecek misiniz yoksa af mı getireceksiniz? Mesela Rusya'dan alınan S dört yüz füzelerini A B D'nin isteği doğrultusunda iade edecek misiniz? Biden'ın elçisisiniz ya. Biden'la el ele Erdoğan'ı devirmeye çalışıyorsunuz ya. Mesela bugüne kadar bir gün dahi ziyaret etmediğiniz, destek vermediğiniz H D P kapısında evlatları için nöbet bekleyen Diyarbakır annelerinin eylemine son mu vereceksiniz? Mesela Türk milletinin en büyük hayallerinden biri olarak ibadete açılan Ayasofya Camisi, cami olarak kalacak mı yoksa yeniden müzeye mi çevireceksiniz? Çok da memnun olmadınız ya. Yabancı kankilerini çok üzülmüştü ya. İçinizde müzeye dönecek diyenler var ya. Mesela okullarda, kamu kurum ve kuruluşlarında yeniden başörtüsü yasağı getirecek misiniz? Daha dün Halk T V'de utanmaz bir yandaşınız Levent Gültekin, başörtülülerden ne kadar özür dilenmesi gerekiyorsa, başörtülülerin de ülkeden özür dilemesi gerekiyor. Onların oylarıyla insanların hayatı mahvoldu diye zırvaladı ya. Kafanız aynı ya. Mesela FETÖ elebaşı Fethullah Gülen ve P K K elebaşı Abdullah Öcalan'a, Selahattin Demirtaş'a af veya ev hapsi çıkaracak mısınız? Bunu da seslendirenleriniz vardı ya. H D P ve FETÖ'yü üzmek istemezsiniz ya. Mesela iktidara geldiğinizde devlet yönetiminde H D P'ye bakanlıklarla birlikte üst düzey kurum ve kuruluşlarda yer verecek misiniz? H D P devlet yönetiminde olacağız diyor ya. Siz de asla demediniz ya. Aksine neden olmasın ki diyenlerinizi okuduk ya. Mesela Türkiye-Azerbaycan ilişkilerine aynen devam edecek misiniz? Çünkü Erdoğan Türk dünyasının da lideri diyen Aliyev sizleri çok üzdü ya. Mesela çok eleştirdiğiniz dünyanın en büyük üç havalimanından biri olan İstanbul Havalimanı'nı, şehir hastanelerini ne yapacaksınız? Mesela bir gün dahi desteklemediğiniz, tek bir laf etmediğiniz, büyük bir hızla devam eden TOGG yerli otomobil çalışmalarını devam ettirecek misiniz? Yoksa Erbakan Hoca'ya sizin bugün kol kola girdiklerinizin otomobil yerine şeftali üretin dediği gibi sözlere eyvallah mı diyeceksiniz?
Hadi Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, iktidara gelebilmek için her yolu mübah sayarken bu sorulara milletin önünde bir cevap verin. Bunlar nasıl sorular demeyin. İçimizdeki dış güçler haline gelen bir ittifak gerçeği karşımızda. Bakıyoruz. Tayyip Erdoğan düşman, FETÖ dost. Devlet Bahçeli düşman, H D P K K dost. AK Parti iktidarı düşman, Biden iktidarı dost. Ülkücüler terörist, vatan hainleri demokrasi savaşçısı. Türk milliyetçileri düşman, Atatürk'ün itleri diyen dost. Burası Kürdistan diyene hoşgörü. Siirt için burası Kürdistan diyene hoşgörü, acılı şehit yakınının bacısına alenen küfür eden Lütfü Türkkan'a tepki gösterenlere Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden yavşak yavşak konuşmayın hakareti. Öyle bir tiyatro ki ittifakın bir kanadı milliyetçi tabanın gazını alırken diğer kanat tezkereyle kader mahkumu Selo muhabbetiyle H D P'yi yakın tutanlar. Çamlıca Kulesi'nden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konutunun resmini çeken bir grupta anlık paylaşan, kule ile konut arasındaki mesafeyi de belirten, İsraillilerin tutuklanmalarına tepki gösteren, aklamak için sıraya girenler. Hükümet düşerse dolar kuru iki lira birden düşer, yönünü aşağı çevirir diyerek doların operasyon aracı olduğunu itiraf eden Durmuş Yılmaz sizden ya. H D P Atatürk vizyonunun getirdiği kadın erkek eşitliğini uygulayan tek partidir. Seçmenine yalan söylemeyen tek parti H D P'dir diyecek kadar rezil duruma düşen Atatürk kitaplarından servet edinmiş gazeteciler. Her türlü algı operasyonu. Türkiye'de hiç böylesine iktidarı devirebilmek için Türkiye üzerinde emelleri olanlarla işbirliği yapan muhalefet görülmemişti. Adeta yeter ki Tayyip Erdoğan gitsin diye A B D'nin emir kulu pozisyonunda çalışan bir muhalefet var. Oyun belli. FETÖ'cüler Türkiye'yi ele geçirmek için, P K K canını kurtarmak, ülkeyi bölmek için, Biden Türkiye'yi A B D'den yönetmek için, Fransa Akdeniz'deki enerji yataklarına çökmek için, Y P G Suriye'de A B D desteğiyle P K K devleti kurmak için, Yunanistan Kıbrıs'ı Yunan adasına çevirmek için Tayyip Erdoğan'ın gitmesini bekliyor. Çok beklerler. Muhalefet rüya görmeye devam etsin. Türk milleti bu oyunu görüyor. Abdurrahim Karakoç Usta der ki, Mıgırdıç'ı sever de Osman'ı sevmez zındık. İti domuzu sever, insanı sevmez zındık. İster ki diz üstüne çökertesin Türkiye, ekmeğini yer ama vatanı sevmez zındık.